Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomun konusu neden ders çalışamıyoruz olacak. Şöyle ki ben sizden yaklaşık birkaç ay önce, üzerinden çok zaman geçti, neden ders çalışamadığınızla ilgili hani sorunlarınızı, problemlerinizi bana Instagram'dan göndermenizi istemiştim. Fakat ben bu videoyu erteleye erteleye bir türlü çekemedim ve hani artık bugün dedim ki aklıma geldi bir anda, çekeyim ve size yardımcı olayım. Genel olarak videonun teması şöyle olacak. Sizden topladığım ders çalışmanızı engelleyen sorunları sizlerle paylaşacağım ve ardından da çözüm üretmeye çalışacağım. Tabii ki ben bir eğitim uzmanı değilim, eğitim koçu değilim. Hani tamamen böyle bilimsel veya hani psikolojik bir şekilde yaklaşmam olaylara. Fakat hani kendi kendine ders çalışma düzenini oturtmuş ve belli sorunları aşmayı başaran bir öğrenci olarak hani size bir şekilde yardımcı olabileceğimi düşündüm bu videoyla. Ve zaten sizden gelenlere baktığınızda aslında hepimizin aynı şeyleri yaşadığını, çoğumuzun bu sorunlara sahip olduğunu fakat bazılarımızın atlatabildiğini, aşabildiğini, bazılarımızın ise bu konuda bir tık problem yaşadığını göreceksiniz. Ben de işte bu konuda problemler yaşayan insanlara biraz yardımcı olmak istedim bu videoda. Sizden gelenlerden bu videoda bahsedeceklerimi seçerken de en genel şekliyle böyle herkesin yaşayabileceği sorunlardan seçmeye çalıştım ki hani siz de herkes kendine bir pay çıkarabilsin, herkes bir şekilde faydalanabilsin bu videodan. Lafı çok uzatmaya gerek yok. Siz zaten konseptin ne olduğunu anladınız genel olarak. Ben isterseniz hemen sizden gelen sorunları böyle size okumaya, ardından da çözümler bulmaya başlayayım. Evet, ilk olarak başkaları eğlenirken derse devam etmekte zorlanıyorum diye bir yanıt gelmiş. Şöyle ki bu aslında gençlerin ve hani genellikle de belli bir hedefi olan gençlerin çok sıklıkla yaşadığı bir durum bence. Çünkü çevrenizdeki herkesin sizin kadar yüksek hedefleri olmuyor veya hedefleri olsa bile bunun bilincinde olmuyorlar, ne yapmaları gerektiğinin farkında olmuyorlar. Bu sebepten ötürü onlar dersleri, çalışmaları ciddiye almazken siz bir şekilde kendinizi onlardan frenlemeye, hani daha kendinize yönelmeye ve ders çalışmaya çalışıyorsunuz. Bu da bazı durumlarda gerçekten zorlayıcı olabiliyor. Bunu ben de çok yaşamıştım ortaokuldayken. Hani mesela arkadaşlarım dışarıda buluşacaklar, bir konsere gidecekler, bir yere gidecekler. Fakat ben evde kalıp ders çalışmam gerektiğinin farkındayım ama bu sürede hani onlarla da olmak istiyorum ve bu yüzden böyle bir kendi aranızda ikilem yaratabiliyor. Bu sorunla başa çıkmaya çalışırken benim kendi adıma bulduğum çözüm şu olmuştu. Zaten kendinizi kısıtlamanız gereken, yani L G S öğrencisiyseniz mesela kendinizi kısıtlamanız gereken belli bir süre dilimi var. Bu süre dışında zaten istediğiniz hayatı siz de yaşayabilirsiniz. Veya eğer şey değilseniz, bir sınava yönelik çalışmıyorsanız, genel olarak ders çalışmanız gereken bir dönemdeyseniz, dediğim gibi hayatınızın tümünü ders çalışarak geçirmeyeceksiniz. Belli dönemlerde yoğunlaşmanız gerekecek. Bunun dışında siz de tabii ki hani hayattan zevk alacağınız aktiviteler yapabilecek durumda olmalısınız bence. Bu yüzden şunun farkında olun. Kendinizi kısıtlamanız gerektiğinde tamamen kısıtlarsanız ve bunun dışında kendinizi eğlendirecek aktivitelere, hani daha boş vakitlerinize yer verirseniz bunun faydasını siz göreceksiniz. Evet, arkadaşlarınız o anda çok eğleniyor belki. Hani gerçekten çok zevk alıyorlar, beraberler, çok mutlular. Fakat acaba ders çalışmamalarının sonuçlarını gördüklerinde de aynı derecede mutlu olacaklar mı? Veya siz çalışmanızın karşılığını aldığınızda ve gerçekten güzel bir sonuçla karşılaştığınızda ne kadar mutlu olacaksınız? O kendinizi kısıtlamanın değerine değecek mi yani? Bence önemli olan soru bu burada. Ki genellikle gerçekten değiyor arkadaşlar. Yani ben ortaokul hayatım boyunca Kendimi kısıtlamam gerektiğinde gerçekten eve kapanıp son, yani sonuna kadar ders çalışıp onun dışında da hani beni etkilemeyen durumlarda sosyal hayatımda yaşayan bir insandım. Bu yüzden kısıtlamaya değiyor. Sonucunda karşına aldığınızda hani gerçekten buna değdiğini gördüğünüzde çok mutlu oluyorsunuz. Ve şeyin de farkında olmalısınız. Hani bunu böyle söylemek ne kadar doğru bilmiyorum ama hani gerçekten çalıştığınızda çalışmayanlara göre ne kadar öne çıktığınızı ve bu yüzden onların eğlenerek geçirdiği vakitle sizin çalışarak geçirdiğiniz vakit arasında ne kadar verim farkı olduğunu ve sizin ne kadar olumlu yönde etkileyeceğini farkında olmalısınız. Bu yüzden tabii ki kendinizi onlarla karşılaştırın demiyorum ama hani kendiniz için yaptığınız her şey size geri dönecektir. Bu yüzden başkalarının hayatına çok odaklanmadan kendi hedefleriniz çerçevesinde çalışmanıza devam etmeniz daha mantıklı tabii ki. İkinci olarak fazla yapmam gereken olunca yapmak istemiyorum. Bu gerçekten çok büyük bir sorun ve benim de çok zorlandığım, hatta çoğu zaman aşamadığım bir sorun. Çünkü gerçekten okulda çok fazla ödev veriliyor mesela. Bir proje ödeviniz oluyor, ders çalışmanız gereken çok fazla konu var. Ve bunun bir listesini yapıyorsunuz, bakıyorsunuz ki dağlar kadar yapılacak iş var. Ve hani o anda insan tabii ki şey istemiyor işte, hani başlayayım da bitsin hemen diyemiyor çünkü çok büyük ve çok gözünüzü korkutuyor. Bu yüzden hani ben de genellikle bu sorundan dolayı böyle bir şeyleri ertelediğim veya bir şeylerden kaçtığım çok yaşanıyor. Bu yüzden hani böyle kesin ben bunu başardım size tavsiye vereyim diyemiyorum ama hani bazı durumlarda bunu biraz daha etkisini azaltabiliyorum. Ondan bahsedeyim. Şöyle ki mesela çok büyük bir proje ödevim var diyelim ki. Belki günlerimi alacak, belki işte haftalarımı alacak. Çok önemli ve çok büyük bir proje ödevim var. Bu böyle bakıldığında çok korkutucu. Hani başlaması bile çok korkutucu. Çünkü hani başlarsanız devamını getirebileceğinize inanmıyorsunuz vesaire vesaire. Ve hani bitirdim diyebilmek için çok uğraşmanız gerekiyor. Bu da bence insanın çok hani kendini geri çekmesine sebep oluyor böyle bir projeden. Fakat bunun yerine siz elinizdeki görevi parçalara ayırırsanız bu iş çok daha yapılabilir ve kolay gözüküyor. Bunu fark ettim. Bunu da bana bir arkadaşım önermişti. Onun sayesinde aslında bunu fark etmiş oldum. Mesela projeyi tam bir bütün halde düşünmek yerine ilk giriş kısmı, araştırma kısmı, işte ne bileyim not çıkarma kısmı diye küçük küçük parçalara bölerseniz elinizde bir büyük proje değil birkaç küçük proje olur ve bu şekilde hani her birini tamamladıkça bir şeyi başarma hissine, bir şeyi bitirme hissine ulaşabilirsiniz ve hani tatmin olursunuz. Çünkü sürekli tek bir şey üzerinde uğraşmak hani ne zaman sonuna geleceğim artık duygusuna kapılmanıza sebep oluyor. Fakat küçük küçük görevlere böldüğünüzde bunu, hani her bir görevi tamamladığınızda motivasyonunuz artıyor ve kendinize güveniniz aslında artıyor. Bu şekilde diğer bir göreve başlarken hani yeni bir heyecanla, yeni bir motivasyonla başlayabiliyorsunuz. Bu benim hani kullanmaya çalıştığım ama kullandığımda da yararını çok gördüğüm bir taktik. O yüzden sizinle de paylaşmak istedim. Gerçekten hani psikolojik olarak sizi çok daha kolay e, işler yapmanıza teşvik ediyor. O yüzden dediğim gibi siz de deneyebilirsiniz istiyorsanız. Bunun dışında çok önerebileceğim bir şey yok bu konuda. Çünkü benim de hali hazırda üzerinde çalıştığım, benim de aşmaya çalıştığım bir problem. O yüzden hani siz çözümünü bulursanız bana söyleyin, beraber aşalım. Başka bir problemimiz dikkatimin dağılması. Aklıma başka başka şeyler geliyor ve soruyu çözemiyorum. Bu konuda hani aslında bilmiyorum kesin bir çözümü var mıdır yok mudur ama Kişinin çok elinde olan bir şey değil. Hani siz ne kadar odaklanmak isterseniz isteyin bazen olmuyor ve gerçekten şey yapamıyorsunuz böyle, hani bütün dikkatinizi oraya veremiyorsunuz. Bu da hani dikkatinizi birçok yere dağıtınca hiçbir işe tam olarak odaklanamamanız anlamına geliyor. O yüzden tabii ki dersten aldığınız verim düşüyor. Bu benim de başıma geliyor çok sık. Ben de insanım. Hani hepimiz insanız. Hepimizin dikkati dağınık olabilir. Fakat burada ben genellikle şeyi sorguluyorum kendi kendime böyle bir durum yaşadığımda. Mesela masanın başına oturdum. Önümde bir test kitabı açık ve hani çözmeye çalışıyorum. Ama bir türlü istediğim kadar işte oraya odaklanamıyorum. Hani soruları anlayamıyorum. Diyorum ki ben şu an ne düşünüyorum? Böyle bir kendimi sorguluyorum. Bundan sonra kendimi sorguladıktan sonra genellikle aklımda bir şey olduğunu fark ediyorum. Mesela atıyorum ne olsun? Bir şey, bir düşünce kafamı e, dağıtıyor olsun, dikkatimi dağıtıyor olsun. Diyorum ki kendime tamam bir ara vereyim ben veya hani yeni başladıysam bile bir ara vereyim. Bir beş dakika sadece bu düşünce hakkında düşüneyim. Hani tamamen aklımda ne varsa ne yoksa ortaya koyayım. Bu düşünceyi tamamen bitireyim, tüketeyim. Sonrasında aklımı, zihnimi sıfırlamış bir şekilde tekrar derse döneyim. Bu taktiğin gerçekten işe yaradığını söyleyebilirim. Çünkü hani dikkat dağınıklığına yapabileceğiniz çok bir şey yok. Ama aklınızı çelen, hani dikkatinizi dağıtan bir şey varsa ve bunun farkındaysanız, ne olduğunu bulabiliyorsanız, hani belki bir süre, tabii çok da e, şeye aşmayacak şekilde, hani vaktinizi çalmayacak şekilde bir süre ona yönelmek, sonrasında tekrar hani rahatlamış bir şekilde derse dönmek çok mantıklıdır. Ben e, dediğim gibi böyle yapıyorum. Siz de eğer hani denerseniz ve memnun kalırsanız çok faydasını görürsünüz diyorum. Ve yeni problemimize geçiyorum. Korku ve umutsuzluk. Bazen hiç başaramayacakmışım gibi oluyor. Bu genel olarak eğer uzun bir süredir ders çalışıyorsanız ve belli bir hedefiniz varsa, o hedefe yönelik çalışıyorsanız çok normal bir durum. Çünkü iki durum var. Hani ya yeterli çalışmıyorsunuzdur diye korkuyorsunuzdur ya da çalışıyorum, evet yeterli çalışıyorum ama karşılığını alamayacağım diye korkuyorsunuzdur. İki durumu da tek tek böyle bir irdelemek gerekirse, eğer yeterli çalışmadığınızı düşünüyorsanız ya daha fazla çalışırsınız. Hani gerçekten yapabileceğinizin en üst kapasitesine kadar kendinizi zorlarsınız. Ya da hani yeterli çalışsanız bile yeterli değilmiş gibi hissediyorsunuzdur ve burada da şeyi düşünün. Siz elinizden geleni yapıyorsunuz. Hani gerçekten daha yapabileceğiniz bir şey yok. Ve bu yüzden hani şu an yaptığınız şey size her türlü daha ileri taşıyacak. Gerçekten hani bir düşünün, hiç soru da çözmeyebilirdiniz. Siz hiç ders çalışmayabilirdiniz. Demek ki hani bir şeyler yapıyorsunuz, bir şeyin farkındasınız ve bu yüzden hani yaptığınız şeyle gurur duyun ve bunun karşılığını alacağınızı bilin. Ve hani gerçekten bir tespit yapın. Yeterli mi çalışıyorsunuz? Yeterli çalışmıyor musunuz? Neden böyle yetersiz hissediyorsunuz? Bunu biraz aslında irdelemek lazım bence kendi içinizde. Eğer dediğim gibi yeterli çalışıyorsanız fakat yine de yetersiz hissediyorsanız biraz kendinize hani bunun yeterli olduğunu hatırlatmaya çalışın. Bu ne kadar kolay olur bilmiyorum ama hani elinizden gelen her şeyi yapıyorsanız bunun sizin için yeterli olduğunun farkında olun. Onun dışında bahsettiğim ikinci durumda çalışmanıza rağmen, çalışmanızdan emin olmanıza rağmen yine de kötü bir şey olursa düşüncesi. Bu benim çok vardı hani eskiden ortaokuldayken. Çok emek veriyorum, çok çalışıyorum ama ya bir şeyler ters giderse, işte sorun çıkarsa, bir şekilde sınavım kötü geçerse tarzında. Burada benim rahatlamamı sağlayan tek durum şu oldu.
Hani e, bir başarıya giderken iki faktör var. Bir sizin çalışmanız, bir de şans. Doğal olarak şans faktörünü çok kontrol edemiyorsunuz. Çoğu şeyi ayarlamaya çalışsanız, tüm riskleri azaltmaya çalışsanız da bazen bazı durumlarda sorunlar ortaya çıkabiliyor. Ama bu sorunlara yönelmek çok saçma çünkü onun yerine hani sizi çok daha fazla etkileyecek çalışma faktörüne yönelmek çok daha mantıklı. Eğer siz çalışıyorsanız kazanmamanız için aslında hiçbir sebep yok düz mantıkla baktığınızda. Bu yüzden hani elinizden gelen en fazlasını yapın. Hani hiçbir şekilde pişmanlık duymayacak şekilde çalışın. Mesela bir sorun çıksa bile evet ben elimden geleni yapmıştım. Demek ki hani bu böyle olmalıymış. Ben daha yap- bir şey yapamazdım. Pişman değilim diyebilmeniz gerekiyor. Ben tamamen buna göre çalışıyordum. O yüzden çalışıyorum evet. Bu kadar çalışmayla bir şey başarabilirim. Bunun farkındayım. Bu yüzden hani kendimle gurur duyuyorum kafasına girip. Ama tabii ki de hani kesin kazanacağım demiyordum. Çünkü dediğim gibi hayat bu. Her an her şey olabilir. Hani elinizde olmayan sorunlar yaşanabilir. Ama dediğim gibi eğer çalışıyorsanız korkuya, umutsuzluğa hiç gerek yok. Genellikle çok büyük oranda çalışmanızın karşılığını alırsınız. Sıradaki sorunumuz telefona bakmaktan vazgeçemiyorum. Telefona bakmaktan kim vazgeçebiliyor ki? Ya şöyle, cep telefonları bu kadar ulaşılabilir olunca her an her saniye hani bir şekilde kontrol etmek, mesaj gelmiş mi, işte hangi video yayınlanmış, ne olmuş, ne etmiş, insan kontrol etmek istiyor. Ve bu durum gerçekten fark etmeseniz bile hani bir dakika iki dakika diye diye günün çok büyük bir kısmını alıyor ve sizin hani veriminizi, yapabileceğiniz şeylerin kapasitesini çok düşürüyor. Ben hani lise öğrencisiyim şu anda, böyle hani çok ciddi yakında bir hedefim olmamasına rağmen son zamanlarda sosyal medya kullanımımdan çok rahatsız olmaya başladım ve telefonumdaki hani bir anda tüm uygulamaları sildim neredeyse. Bir tek şu anda Instagram hesabım duruyor. O da hani resmi hesap olan duruyor. O da resmi hesap olduğu ve sizinle iletişime geçmem gerektiği için hani bunu zaten severek yapıyorum. Ama çok vakit ayırmamaya çalışıyorum yine de. Onun dışında telefonda vakit geçirebileceğim neredeyse hiçbir uygulama yok ve bu yüzden telefonu elime aldığımda doğal olarak vakit geçiremiyorum. Bu sebepten ötürü e, hani kendi kendimi bir şekilde kısıtlamış oldum ve ilk başlarda bu durum beni zorlasa da işte ne bileyim Instagram'da saatlerce gezinmeyi, belki işte ne bileyim Pinterest'te dolaşmayı özlesem de bir süre sonra yokluğunu aramıyorsunuz bile. Bu yüzden e, size önerebileceğim şey telefonunuzda vakit geçirebileceğiniz her şeyi silmeniz. Hani tabii ki belki aralarında size faydalı olanlar da oluyordur. Onları silmeyin. Hani onlardan sadece faydalı olan kısmını almaya, gerisini azaltmaya çalışın. Bu şekilde eğer sizi oyalayan gereksiz şeyleri silerseniz artık sizi oyalayamazlar. Bu yüzden sorun kökünden çözülmüş olur. Bunun dışında eğer bu bile yetmiyorsa hani hala telefonu alıp bir şeylere bakmaya çalışıyorsanız alakalı alakasız, belki hani ders çalıştığınız saatlerde telefonu sizden çok uzak bir yere, odanın dışına koyup, yani belki kendinizi odaya kilitlemek güzel bir çözüm olabilir. Hani telefona ulaşma veya telefona vakit geçirme şansınızı tamamen sıfırlayın. Kendi iradenize kalmasın bu. Gerçekten sıfır olsun. Bu şekilde hani çok daha mecburen rahat bir şekilde şey yaparsınız. Sosyal medyadan veya diğer kaynaklardan uzaklaşırsınız. Kitap okuma isteği, elimden kitabı bırakmak istemiyorum demiş biri. Şöyle ki bu aslında hani bu durumda olmamız çok şey bence kötü. Hani kitap okumaktan kendimizi alıkoymak zorunda olmamız. Ama tabii ki belli durumlarda kitap okumak da hani size o aradığınız ders şeyini tabii ki vermiyor e, doğal olarak. Özellikle okuduğunuz kitap türüne göre de değişir ama hani kitap okumak her zaman sizi başarıya götürmüyor maalesef. Ne kadar faydalı ve güzel bir etkinlik olsa da hani bence bir yerde dur demek gerekiyor buna. Şöyle ki ben çok bu konuda sorun yaşamıyorum. Çünkü hani dersimi etkileyecek kadar bir kitap bağımlılığım yok. Ama kendimi senin yerine koyduğumda belki bunu şöyle aşabilirsiniz.
İşte kendinize belli bir sayfa sınırı koyup onun dışında daha fazla okumamaya ve hani okuduğunuz kaynakları kendi derslerinizle daha alakalı seçmeye ve bu şekilde hani kitap okurken geçirdiğiniz vakti aslında bir tık da ders çalışarak geçirmeye. Bunun gibi yöntemleri deneyebilirsiniz belki. Tabii ki sayfa sınırı koymak sizin aklınıza gelmiştir. Çok böyle özgün bir fikir değil ama hani ne bileyim e, kitabı tamamen belli gün sayısına bölüp her günün sayfalarını belirlerseniz bu şekilde hani her şey belli olur ve onun belki dışına çıkmak istemezsiniz. Hani kendinizi durdurursunuz. Bunun dışında mesela derslerinizin daha genel kültür haline gelmiş haline ilgili kitaplar okuyabilirsiniz. Mesela biyoloji mi zorlanıyorsunuz? Biyoloji hakkında kitaplar okuyun veya kimyada mı zorlanıyorsunuz? Konularınızla bağlantılı olan kimya konuları hakkında kitaplar okuyun. Bu şekilde hani biraz daha hem kitap okurken kendinizi kısıtlamamış olursunuz hem de derslere faydası olur. Çok daha hani genel kültürünüz artar. Bu çok güzel olur ama tabii ki bunu derken de hani kitap okumak çok önemli. Eğer hani sizi etkilemeyecek seviyedeyse bence kitap okumak çok mantıklı, çok güzel bir şey. O gün beni zorlayan veya üzen bir şeyin olması. Bu çok aslında şey bir durum. Hani elinizden gelen hiçbir şey yok bu konuda. Çünkü eğer sizi gerçekten ders çalışamayacak kadar etkiliyorsa büyük ihtimalle e, önemli bir sorundur ve hani bu konu için üzgünüm. Umarım kısa sürede atlatırsınız diyorum. Ama hani bu konuda yapılabilecek tek şey belki de şey kafasına girmek biraz. Ben ders çalışmaya başladığım anda ders dışındaki bütün dünya benim için bitiyor. Hani eğer bu kafa yapısına girerseniz gerçekten bir süre sonra günlük problemlerinizin, sosyal ilişkilerinizdeki sorunların veya bilmiyorum başka e, hani ders dışındaki sorunların sizi o esnada ilgilendirmediğini göreceksiniz. Çünkü dediğim gibi hani tamam bunlar önemli sorunlar belki ama o anda sizi ilgilendirmiyor. O an sizin tek sorumluluğunuz ders çalışmak ve bu yüzden başka sorumluluklarınızı düşünmek için çok gereksiz bir vakit. Bu yüzden hani bunu yapmak çok kolay değil, farkındayım. O yüzden hani çok uzun konuşmayacağım bu konuda. E, çünkü hani ne kadar yapılabilir tavsiyeler vereceğim bilmiyorum. Ama dediğim gibi ders esnasında ders dışındaki her şeyi unutup hani o şekilde derse başlayıp bütün çalışmanızı bitirdikten sonra tekrar günlük hayatınızdaki problemlerinizle ilgilenmeye başlayabilirsiniz. Bu şekilde çok daha hani yapıcı olur tabii ki ama bunu gerçekleştirmek ne kadar kolay, ne kadar e, uygulanabilir bilmiyorum. O yüzden hani e, çok da bir yorum yapamayacağım. İnsanların sen yapamazsın demeleri. Şöyle, insanlar hep konuşuyor. Hani her her zaman sürekli bir şekilde laf ediyorlar ve siz iyi bir şey yapsanız da, kötü bir şey yapsanız da, iyi bir hedefiniz olsa da, bir şey hedeflemeseniz de sürekli her şekilde insanlardan laf yiyeceksiniz. Bu yüzden bir süre sonra bence insan hani tabiri caizse el aleme kulağını kapamayı öğrenmeli. Ve hani siz eğer yapıyorsanız, bir şekilde çalışıyorsanız ve kendinize inanıyorsanız başka birinin yapamazsın demesi sizi etkilememeli. Tabii ki ilk başlarda hani moraliniz bozulacaktır çünkü bilmiyorum, insan sosyal bir varlık ve onaylanma ihtiyacı hissediyor doğal olarak. Ama bunun dışında hani onun bir onaylamama cümlesi, seni motivasyonunu bozacak bir cümle senin hayatında veya başarı sürecinde hiçbir şey etkilemeyecek. Senin kendi psikolojinden başka. Bu yüzden sen çalışıyorsan, yeteri kadar çalışıyorsan, bu konuda kendine güveniyorsan neden başkalarını dinleyesin ki? Onlar senin nasıl biri olduğunu bilmiyor. Ne kadar kapasiten olduğunu bilmiyor. Çalışma düzenini bilmiyor. Hani yaşadığın şeyleri bilmiyor. Bu yüzden insanlar yapamazsın dedikçe bence şey yapmalısın. İşte ben çalışıyorum, yapabilirim ama bak onlar yapamazsın diyor. Bir de hani yapayım da onlara inat yapayım. Hani gerçekten bunlar sizi daha aşağı çekmek yerine hırslandırıp yukarı çekerse çok faydalı olabiliyorlar. Ama dediğim gibi bir süre sonra da bence insanların dediklerini çok takmamayı öğrenmek gerekiyor. Hani çünkü hepimiz yaptığımız her şey konusunda eleştiriliyoruz bence. Bunu e, kimse bence reddedemez. Ve böyle konularda da özellikle insanı aşağı çeken e, eleştirilerde biraz kulak tıkamak gerekiyor. Tabii ki eğer burada yapıcı bir eleştiri varsa, mesela eğer bu şekilde çalışmaya devam edersen yapamazsın diyorsa biri, burada şey demeyin hani ya sen beni kıskanıyorsun işte bu yüzden e, beni aşağı çekmeye çalışıyorsun. Lütfen hani böyle deme deyip kulak tıkama, tıkamayın. Hani eğer biri size bir e, yapıcı eleştiride bulunuyorsa ve eğer başarınızı olumlu etkileyecek bir önerisi varsa bunu tabii ki dinleyin. Hani kulak verin. Ama bunun dışında bir şekilde neden belirtilmeden veya öneri niteliği taşımadan yapılan eleştirilerde bence çok da takmamak lazım. Tabii ki bu kişinin kendi kararı ama ben böyle düşünüyorum. Bunun dışında en çok sesten rahatsız oluyorum denmiş. Benim de geçmişte bu takım bir tık sorunlarım oldu. Hani yaşadığım çevreden dolayı ses çok etkiliyordu beni ve ders çalışamayacak seviyeye geliyordum. Sonrasında nasıl oldu bilmiyorum ama müzikle çalışmaya alıştım ve hani dış sesleri duymamak için o düzensiz ve hani ne zaman başlayıp ne zaman biteceğini bilmediğim seslerle dikkatimi bozmak yerine hali hazırda bildiğim ve beni rahatlatan müziklerle çalışmak bana çok mantıklı ve çok böyle kolay gelmeye başladı. Hala bu aktivitemi devam ettiriyorum. Gerçekten müziksiz ders çalışamayan bir insanım ve o yüzden hani belki bunu önerebilirim. Tabii ki burada biraz dozajı da ayarlamak lazım. Çünkü eğer bir sınava hazırlanıyorsanız sınav esnasında müzikle çalışamıyorsunuz. Bu yüzden hani tamamen müziğe de bağımlı olmamak lazım. Ama eğer sesli bir ortam varsa müzikle çalışmayı önerebilirim. Hani kulaklıklarınızı takıp diğer ortamı duymayacak şekilde. Ben bu sorunu böyle yaşıyordum. Bunun dışında biraz bundan kaçmak yerine belki rahatsızlığınızın üzerine gitmek daha mantıklı olabilir. Hani ilk başta rahatsız olursunuz. İkincisinde çözemezsiniz, bir daha çözemezsiniz ama bir süre sonra bünyeniz ona alışır ve hani artık sesli ortamlarda bile soru çözebilen bir birey haline gelirsiniz veya ders çalışabilen. Bu da çok güzel olur. Hani her alanda sizi çok iyi etkiler. O yüzden bence bunu da deneyebilirsiniz. Çok üşeniyorum, masa başına geçemiyorum. Bu konuda kimin sözü olduğunu hatırlamıyorum veya kimin hani bu önerisi olduğunu hatırlamıyorum ama şöyle bir şey duymuştum. Eğer aklınıza bir fikir geldiyse beş saniye içinde o fikir için fiziksel olarak harekete geçin. Yoksa vücut kendini bunu yapmamaya ikna eder diye. O yüzden mesela ders çalışmanız gerektiğinin farkına vardınız. Dediniz ki ders çalışmam gerekiyor. beş saniye içinde kalkın ve masaya geçin. Çünkü hani şey yaparsınız, üşenirsiniz veya işte neden çalışayım ki moduna gir- girersiniz. Bu yüzden hani o an aklınıza geldiği anda, o bilince sahip olduğunuz anda kalkın ve masaya oturun. Zaten inanın gerçekten masanın başına bir kere oturduktan sonra her şey çok kolay oluyor. Önemli olan başlama gücünü insanın kendinde bulabilmesi. Onu bir kere yakaladıktan sonra belki de o gücü yakalayamadan hani kendinizi zorlayarak masanın başına oturduktan sonra her şey çok daha kolay olacak ve e, gerçekten daha verimli bir seans sizi bekleyecek. Ve ayrıca ben şunu da savunuyorum. Hiçbir şey çok kolay değil gerçekten. Hani bu hayatta bir şeyler yapmak istiyorsanız çok zor şeyler. Hani tabii ki ben bunu çok böyle bilge bir insan olarak söylemiyorum. Çevremdeki örneklerden. Bu yüzden her zaman böyle istediğiniz şeyleri yapmayacaksınız. Motivasyonunuz yüksek olmayacak. Hani önemli olan Yüksek olması değil, disiplinli olabilmek. Bu yüzden istemiyorsanız bile o masanın başına oturacaksınız ve istemiyorsanız bile o ders çalışacaksınız. Bu yüzden hani masaya oturma isteğim gelsin diye beklemeyin. İsteği kendiniz yaratın. O şekilde belki bir öneri verebilirim. Bugünün sorunları bu kadardı. Umarım size faydalı olabilmişimdir. Çünkü ben okurken hep böyle şey oldum. Aa, bunları ben de yaşıyorum. Hani gerçekten herkes aynı şeyi yaşıyormuş oldum. Belki size de hani yalnız olmadığınızı hissettirmiştir. Eğer ben benimkiler faydalı olduysa güzel öneriler almışsınızdır diyorum ve gerçekten bu videonun size faydalı olmasını umuyorum. Eğer videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basabilirsiniz, abone olabilirsiniz ve beni Instagram'dan şöyle takip edebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Bu arada eğer istediğiniz video fikirleri varsa bu şekilde, hani yeni veya özgün fikirleriniz varsa yorumlarda onları da belirtebilirsiniz diyorum ve kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.